Sabah 7.30 gibi orada uyumuş kalmışım yolun kenarında. <laughs> Sabah kalktım ki aracımın arka kapaklarını açıp 37 tane plazma televizyon, bir tane de çamaşır makinesini götürdüler.
Ey.
Ağzım kurudu. O günü ağzımda, dudaklarımda bir tane ıslaklık öğleye kadar gelmedi. Öyle bir şeyimiz oldu.
Çok geçmiş olsun.
Öyle de bir maceramız oldu. Bu işin zevkli bir tarafları var. Biz o an için zevkli bir tarafını yakalayamadık. Hep acıyla geçti. Komik bir tarafını hiç yakalayamadık.
Hiç yakalayamadık.
Evet.
Ama çok yer gezmişsindir yani.
Gezdim. Beni lastiğim mi sollamadı. Yanımdan lastik geçti. Dorse yanıma geldi aracımın. Diyorum ki bu bizim dorse diyorum. Yağmurlu havada kaymış da yanıma dönmüş böyle. Gündüz gözüyken öyle bir hadiseyi görse insan panikler.
Mustafa amca kaç senedir bu işi yapıyorsun?
Bu işi askerden geldikten sonra başladım. O zaman durumumuz yoktu. Biz memleketten çıktık buraya geldik.
Memleket neresi abi?
Tokat. Tokat'ın merkeze bağlı köyündenim. Büyükyıldız kasabası. Bu işe başladım. O zaman çocuklarım küçüktü. İşte bu büyük oğlum Recep diye bir çocuğum var. En büyükleri. Tabii bunu hastaneye götürüyordum. Camda bir baktım şoför aranıyor. Hiç de yani öyle damperli arabada falan bir tecrübem yoktu.
Yaş kaç o arada?
Yaş o zaman 24 falan. Bu işe başladık. Çocuğumu tabii hastaneye götürdüm. Dönüşte gittim, müracaatta bulundum. O zaman da zayıfım. Tabii şoförler hızmandot gibi. <laughs> Neyse dedim ki ben şoförlük işi dedim istiyorum. Camda dedim yazmışsınız. Erzurumlar diye bir firma. Nalburları var bunların. Neyse adam dedi ki yarın gel dedi, deneyelim dedi. Gittim, sabah oldu, uyuyamıyorum tabii, heyecanlıyım.
Hey.
İşe gireceğim ya, çocuklarımın ekmeğini kazanacağım. Beni denediler. Patronun bir tanesi yanıma oturdu. Rampa yukarı durdu. Dur, kalk. Bu şekilde o firmada 12 yıl çalıştım. Tabii ondan sonra biz kendimiz bir kamyon aldık kardeşlerimin desteğiyle. Onu da yürütemedik kardeşlerimle. Ekmeği yeri geldi, muhtaç olduk tekrar. Tabii bu arada çocuklarım da büyüyorlar haliyle. Zaman geçti. Nihayetinde dedim ki ben dedi bu işi yapmayacağım, bırakacağım dedim. O zaman da bir tane arabamız var. Büyük oğlum dedi ki baba dedi bu işi dedi devam ettir dedi. Tabii biz biraz daha dedik dişimizi sıkalım, çaba gösterelim. Bizim aklımıza bir arkadaş girdi, dedi ki ikinci bir arabayı alalım. Dedim ki benim şoförüm yok, bir şeyim yok. Nasıl yaparız? Ondan sonra dedi ki çocuklarım ya şoför tutarsın bir şey olmaz. Başladık neyse ben iki sefer atıyorum şehir içi. Şoföre bakıyorum nerede çay ocağı bulmuş. Sıralarda, fabrikalarda sıra veriyor. Bir tane Malatyalı bir abi var. Ya dedi senin dedi çocuğun dedi geliyorlar dedi taksiyle görüyorum. Sen çocuğunu niye bindirmiyorsun? Taksi süren adam tırı da sürer. Dedim ki ya çocuğum dedim daha dedim cahil, ehliyeti bile yok. Dedim nasıl olacak bu iş? Ben senin yerinde olsam dedi kendi çocuğuna dedi bunu şey yap. Dışarıdan olan adamlar kadar dedi sana zarar vermez senin çocuğun dedi.
Her gün bir iş alıyorum, 2 günde zor boşaltıyor.
Tabii.
Ben sefer atıyorum. Tabii geldim eve. Recep'e dedim oğluma. Dedim bu işi yapabilir misin? O zaman da başka bir yerde çalışıyor oğlum. Çocuk da heves olduğu için çocuk ertesi gün işe çıkış verdi. Tabii biz şoförü çıkarttık. İşte ondan sonra Recep bu işe tabii ki başladı. Seneler geçiyor. İnsan teknoloji değişiyor. Tabii farklı farklı sitelerden giriyor. Tabii biz eski olduğumuz için biz beceremiyoruz. Teknolojiye ayak uyduramıyoruz. Giremiyoruz. Neyse çocuğuma bu işi devrettim. İşte yaptık. Biraz araba yaptık. Baktık şoförle de olmuyor. 3 tane oğlum var. 3 oğluma şimdi 4 tane arabamız var. Bir tanesinde ben arada bir çıkıyorum. Öbürleriyle de çocuklarım çalışıyor. Tabii Kadir, Recep, Fatih.
Kadir var, Recep var. Üçüncü o Fatih onu hiç görmedim ben herhalde.
O gündüzleri çıkıyor. Sadece iş olduğu zaman arabaya o öyle biner.
Gündüzleri mi çıkıyor? Ha, tamam. Onu görmedim.
Tabii çocuklarımı hiçbir zaman bırakmam. Hep her zaman daima arkasındayım. Çünkü bu işte dürüstlük çok önemli. Her zaman söylemişimdir. Arabanızda mazotunuzu eksik etmen. Yani gittiğiniz müşterilere lakayt konuşman. Efendi bir şekilde nasıl yetiştirdiysem benim dönemimdeki dürüstlükten, böyle şeyden taviz vermeden çocuklarım da bu işi layıkıyla yapıyor. Çocuklarımdan da çok memnunum. İyi ki bu işi devam ettiriyorlar baba mesleği olduğu için. Çalışan her zaman kazanır. Çocuklarıma bir yol çizmişim. Daima da arkasındayım. Bu işi yeni yapan arkadaşlar var. İşi bilmeden hilesini öğrenenler var. Tabii ki biz onlara karşıyız. Çocuklarım layıkıyla yaptığı zaman birisi de bana kenardan duyuyorum firmalarının ismini. Gidiyorum mesela Lojipark'ta görev gidiyorlar, iş alıyorlar. Tabii WhatsApp'tan takip ediyorum. Çocuklarım Lojipark'la da tanışmışlar. İş sıkıntısı da yok. Yani çevreleri de var. Böyle bir şekilde bir yürüyüp gidiyoruz Atar ailesi olarak.
Öyle biraz da evet babadan oğula da geçiyor bu meslek aslında değil mi? Var yani öyle örnekler var.
Tabii ki, tabii ki.
Babadan oğula geçtiği örnekler var. Bir tane de anı anlat bize Mustafa amca. Sen illaki bir şeyler yaşamışsındır.
Çok yaşadım.
Komik, enteresan, çok yaşamışsındır.
Bir gün kamyonum var, onu hiç unutamıyorum. Ankara'dan alçı yükledim. O da basar tonaj olduğu için 16 tondu 10 teker kamyona. Geldim Kızılcahamam diye bir yer var. Orada uykum geldi. Yattım orada. Tabii cebimde sadece bir çorba param var. Başka bir şeyim yok. Çünkü eskiden nalunlar gittiğin zaman karşı ödemeli alıyordun. Tabii orada da sabaha karşı kar yağmış. Arabada Vebosta yok, bir şey yok. Battaniye. Sabah kalktım ki arabanın marşına bastım. Arabam çalışmadı. Neyse oradan elektrikçi çağırdım. Geldi adam o zaman yiyeceğim çorba parasını arabaya takviye etti bana. Arabamı çalıştırdım. Aşağıya indim baktım bir tane lastiğimin birisi de patlak.
Cepte para yok.
Cepte de para yok. O şekilde Ankara Kazan'dan İstanbul'a kadar tek lastikle yavaş yavaş ağzıma lokma vurmadan, yemek yemeden buraya geldim. O günümü hiç unutmam.
Neler yaşadınız işte.
Evet.
Neler neler gördünüz. Biz yani şu ankiler bu kadar yokluk çekmiyorlar. Doğru mu Mustafa amca?
Tabii ki.
Bu kadar.
Benim arkamda o zaman bir destekçim yoktu. Yani aile hep memleketteydi. Ben burada İstanbul'da evlendim, kaldım. Bir daha da geri dönüş yapamadım. Destek tabii ki arkada çok önemli. Benim desteğim yoktu. Ta ki çocuklarım büyüyene kadar. Çocuklarım büyüdükten sonra Allah'a çok şükür.
Birbirinize destek oluyorsunuz aslında.
Tabii ki, tabii ki.
Tabii ki babaları olarak sen başındasın.
Evet, evet.
Allah sağlık sıhhat versin inşallah.
Amin cümlemize.
Komik bir şeyler anlat bize Mustafa amca. Biraz hep böyle çok çok hüzünlendik.
Vallahi
Bugün sen bizi çok hüzünlendirdin ya valla.
benim hayatım çok macera. Beylikdüzü'nde Arçelik fabrikasından bir gün aracımı yükledim. Tabi orada araç yüklenirken çay falan içiyoruz. Tabi yola çıkacağım. Aracım yüklendi. Çayı falan içtim. Arabamı çalıştırdım. Evraklarımı aldım. Yola çıktım. Beylikdüzü'nden Silivri'ye gidene kadar bir anda bende uyku oluştu. Aracımı yola sığdıramadım. Bir petrolün önünde Silivri'de oraya kadar zor gittim. Sabah Edirne'de olmam lazım. Hep bayilere mal vereceğim. Sabah 7.30 gibi orada uyumuş kalmışım yolun kenarında. <laughs> Sabah kalktım ki aracımın arka kapaklarını açıp 37 tane plazma televizyon, bir tane de çamaşır makinesini götürdüler. O günü ağzımda, dudaklarımda bir tane ıslaklık öğleye kadar gelmedi. Ağzım kurudu. Öyle bir şeyimiz oldu.
Çok geçmiş olsun, çok geçmiş olsun.
Öyle de bir maceramız oldu. Tabii bu işi yaptığın zaman bu işin zevkli bir tarafları var. Biz o an için zevkli bir tarafını yakalayamadık. Hep acıyla geçti. O yüzden komik bir tarafını hiç yakalayamadık.
Hiç yakalayamadık.
Evet.
Ama çok yer gezmişsindir yani.
Gezdim. Beni lastiğim mi sollamadı. Yanımdan lastik geçti. Dorse yanıma geldi aracımın. Diyorum ki bu bizim dorse diyorum. Yağmurlu havada kaymış da yanıma dönmüş böyle. Hani öyle çok şeylerim oldu. Tabii onu gündüz gözüyken öyle bir hadiseyi görse insan panikler. Dorse kendi kendine geri peşime geldi. Hani öyle anılarım oldu.
Ben Recep'in tavsiyesiyle başladım abi. Çocukluktan beri beraberiz biz. Arkadaş yardımcı oluyor. Bayağı desteği oldu yani bana.
Bekar mısınız? Üçünüz de bekar mısınız?
Abi şu an üçümüz de bekarız.
Üçümüz de bekarız abi.
Var mı peki adaylar? Bir şeyler var mı?
Adaylar
Mustafa amcadan utanmazsınız herhalde artık yani.
Ben sıramı kardeşime verdim abi.
Mustafa amca da istiyordur bence artık. İstiyordur yani. Sıranı kardeşine verdi.
Ama işte sıramı kardeşime verdim abi şu an.
<laughs> kaçırdı.
Kadir sen ne diyorsun bu konuda? Sırayı sana vermiş.
Abi sırayı bana vermedi. Ortanca kardeşime verdi de.
<laughs> Tamam. Ortanca'ya verdi. Daha sana verdi.
Daha bana var abi, biraz var.
Yani şu an kendimi tamamen işe adapte etmişim diyebilirim yani size. Gerek arkadaşım olsun, gerek kardeşim olsun. Zaten hiç aramızda abi kardeş şeyi söz konusu değil. Hem yeri geliyor birbirimize abi kardeş oluyoruz. Yeri geliyor arkadaş oluyoruz. Arkadaşımdan bir farkı yok yani benim için. İsmet de aynı şekilde. Yani arkadaş olarak ilk ben Özcan'ı tanıdım tır camiasında. Yani zaten sağa sola baktığımda da bizim yaşıtımızı göremiyorum abi. Böyle hemen hemen bu işi icra etmek isteyen gençler yok herhalde. Ne bileyim şu anki bizim yaşıtlarımıza bakıyorum. Ne bileyim daha sosyal medyayla daha sıkı çalışıyorlar. Hani biz o işleri beceremediğimiz için herkes anladığı işi yapıyor abi. Şimdi babası tırcı olup oğlu farklı meslek yapan da var. Hani babasının bu sefer anne baskısı da oluyor. Mesela benim annem tırcılık yapmamı hiç istemedi.
Aslında bir şey değil mi? Yani zorluğu biz tamam şoförler, kamyoncular, tırcılar çekiyor diyoruz ama aslında arkada yani aileler de bu zorluğu çekiyor.
Evet.
Tabii tabii.
Çocuklar da bu zorluğu çekiyor.
Aynen aynen.
Babasından ayrı kalıyor.
Yani sonuçta abi 42 tonluk bir arabanın içinde tamamen hava sistemiyle yolculuk yapıyoruz yani.
Evet.
Bir anda ufak araba olarak saygısız bazı şoförler var. Mesela kırmızı ışık yanıyor. Arabanın basarıyla beraber 42 ton malzeme var. 42 tonluk arabayı adam sol şeritte dursa olmuyor. Sağa atlıyor, bizi panik atak yaptırıyor yani. Yani çok vurduğum da oldu öyle. Yani bir anda durmuyor. Abi şimdi bizde şey kapışması gibi bir kapışma var. Atıyorum hani ben egzoz taktırdım. Bu gördü, o ben de yapacağım.
Evet.
Gidiyor. <laughs> Gidiyor işte egzozu yaptırıyor.
Hep sürekli bir şey abi. Yükseliyor.
Dediğim gibi ayarını tutturamıyor falan. Yani böyle bir rakip olarak iş konusunda değil. Zaten benim işim onun işi, onun işi benim işim. Bu şekilde çalışıyoruz. Sadece bizdeki atraksiyon aksesuar üzerine. Hani biz arkadaş grubumuzda ben onu yapıyorum, öbürsü gün gidiyor bakıyorum onun arabasında aynı şey.
<laughs> Aynı <laughs> sürekli aynı dönüyor abi.
Mesela o onu yapıyor, ben heves ediyorum. Görüyorum o diyorum tamam. Mesela benim Sercan diye arkadaşım vardı. Arabanın rüzgarlığında Türk Hava Yolları'nın amblemini gördüm. Mesela gittim onu özel olarak buldum, aldım, geldim. Kendi aracıma yapıştırdım. Yani bu şekilde şeyimiz oluyor. Rakip olarak bu şekildeyiz yani. İş olarak hani aramızda Allah'a şükür bu zamana kadar hiç para, ondan sonra vesaire, araba parçası olsun hani yedek, mesela ben cari olarak çalışıyorum parçacılarımda falan.
Böyle bir
Mesela cebinde parası olmasa bile git orada yaptır bana yazdır diyebiliyorum.
yani benim ismimi söyledi.
Çünkü ayağımızdaki diyalog, aramızdaki diyaloglar bu şekilde.
Bugün Atar ailesiyle beraberdik.
Hiç de atar yapmadılar bize Murat.
Bizi hiç <laughs>
Hiç de atar yapmadılar bize. Çok bize çay verdiler sağ olsunlar.
Yok abi, estağfurullah.
bizi ağırladığınız için çok teşekkür ederim.
Çok destek oldular. Ağırladılar bizi. Vaktimizi aldık biz de. Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim. Biz teşekkür ederiz.
Rica ederiz abi.
Lojipark'la üye olayım falan diye bir girdim. Yani baktım teklifler falan, kendin teklif verebiliyorsun, işte işin fiyatı yazıyor, en düşük teklif falan yazıyor. Yani şans olarak hatta bir işe teklif atmıştım, hemen onay geldi. Yani güzel paraya da gitmiştik. Yani severek kullanıyorum açıkçası. Şimdi kendi çalıştığım sabit firmalarımdan iş çıkmadığı zaman yani boşta kalmamak açısından Lojipark'tan iş alıyorum. Gerek Saha Lojistik Ferhat benim arkadaşımdır. Buradan selamlar.
Selam olsun buradan Ferhat abiye de.
Evet. Onun da bana bu meslek hakkında çok şeyi var, katkısı var. Yani biz bu şekilde çalışıyoruz.
Artık boş dönmek yok. Lojipark'la yük bulmak şimdi çok kolay. Sen de uygulamayı yükle, aracına yük, yüküne araç bul.